Ben de herkesi saygıyla selamlıyorum. Herkese başarılar diliyorum. Ya 2023 bütçesinin halkın, emekçinin, yoksulun bütçesinin olmasını isterdik. Böyle bir bütçe üzerinde fikirlerimizi, görüşlerimizi beyan etmek tabii ki isterdik. Ama maalesef şu an konuştuğumuz bütçe adil, eşit bir bütçe tartışması yürütmüyoruz. Dolayısıyla eleştirilerimizin de önerilerimizin de diğer bütçe süreçlerinde olduğu gibi bu bütçe sürecinde de dikkate alınacağını düşünmüyoruz. 20 yıldır benzer bir süreç işleniyor. Maalesef 2020 bütçesinde de benzer bir süreci yaşadık. Noktasına virgülüne dokunmadan işte birbirinizi tebrik ederek ben konuşmanın başlarında ve sonucunda Cumhurbaşkanı'na teşekkürlerle aslında sayısal çoğunlukla kabul edilen bir bütçe oldu. Yanılmıyorsam yani bu bütçede benzer bir biçimde olacak. Çok en azından 2 gün önceki tartışma bugünkü tartışmalardan çok da farklı olmayacağını görüyoruz. Tabii ki biz HDP olarak her zaman yaptığımız gibi çözüm önerilerimizi sunarak halkın bütçesini savunmaya devam edeceğiz. Bizim amacımız, mücadelemiz, politikamız çözüm bütçesini savunmaktır. 2023 bütçe kanun teklifinin komisyonuna sunulduğunda bizler benzer bir tartışmayı yürüteceğiz. Daha önceki bütçelerde olduğu gibi bu bütçede de halkın sesini, sözünü buraya taşımaya dikkat edeceğiz ve bunu mücadelesini vereceğiz elbette. Tabii ki bu bütçe yoksulların, işsizlerin, emekçilerin, çiftçinin, esnafın, gençlerin, kadınların bütçesi değil. Bu bütçe savaşın, faizin, yandaşın bütçesi. Onları merkeze alan, onların ihtiyaçlarını gözeten bir bütçe tercihinde bulunmuş iktidar. Elbette halk yeri geldiğinde bu bütçe anlayışına karşı tepkisini sandıklarda mutlaka gösterecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 bütçesi için şöyle diyor. Diyor ki enflasyon bütçeden kaynaklı olmuş olsaydı bugün iflas etmiş bir Türkiye manzarasıyla biz karşı karşıya kalırdık. Aslında bu sözleri neresine bakarsanız bakın bir tutarsızlık içerisinde. Ama yine bu sözlerden biz anlıyoruz ki saraydan bakınca memleketin hali toz pembe görünüyor. Halka yabancı, halka üste bakan, gerçekliği görmeyen, aslında gerçekliği manipüle eden bir anlayışla karşı karşıyayız. Ama biz halkın neler yaşadığını, yoksulluğun, yoksulluğunu her gün duyuyoruz, tanıklık ediyoruz, birebir yaşıyoruz. Dolayısıyla biz burada da bunları ifade etmeye devam edeceğiz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında çöpten ekmek toplayan insan manzaralarıyla dolu. İşsizlik, geçim sıkıntısı yüzünden intihar eden gençlerle dolu.
Memlekette çocuklar okula aç gidiyor. Gece yatarken başını yastığa aç koyuyor. Aç yatıyor, yeterli beslenemeyen çocuklar büyüyemiyorlar. Çocukların büyüyemediği bir ülke yarattınız. Tekstil atölyelerinde asgari ücretin de altında güvencesiz, kayıtsız, kötü koşulları göze alarak çalışmak zorunda olan genç kadın ve genç erkeklerle dolu. Şiddet, taciz, tecavüz, istismardan koruyamadığınız binlerce kadın ve çocuk vakalarıyla dolu. Ülke neredeyse hemen her gün şüpheli ölüm veya intihar denilerek katledilen kadın hikayeleriyle dolu. Cezaevlerinde fikirlerini, düşüncelerini, siyasi görüşleri nedeniyle rehin tutulan gazeteci, aydın, yazar, milletvekili, siyasetçi ve muhalifle dolu. Hakikatleri yazan, söyleyen, savunanlar her gün gözaltına alındı. Gazeteciler, hekimler, avukatlar ve hak savunucularıyla dolu. Adalet sarayları, adaletsizlik, hukuksuzluk, cezasızlıkların kol gezdiği mahkeme kararlarıyla dolu. Yerin kilometrelerce altında maden işçileri, yerin metrelerce yükseklikte hiçbir önlem alınmayan ve yaşamını yitiren inşaat işçilerinin cenazeleriyle dolu. Yıllarca zor şartlarda okuyup eğitim gören, hani Cumhurbaşkanı ve sizler de sık sık söylüyorsunuz, her gün yeni bir üniversite açılmakla aslında övünülüyor. Fen Edebiyat Fakültelerinden mezun olan ama atanması yapılmayan, boyacılık yapan, pazarcılık yapan, işportacılık yapan, ayakkabıcılık yapan, inşaat işlerinde çalışıp ve inşaat işlerinde güvenlikleri alınmadığı için patır patır düşen, yaşamını yitiren öğretmenlerle dolu bir ülke. İktidarın yanlış sağlık politikaları nedeniyle hastanelerde saldırıya uğrayan, öldürülen yüzlerce doktor ve sağlık çalışanıyla dolu. Ekonomik kriz, artan enflasyon yüzünden iflas eden esnaf, sanayi ve üreticiyle dolu. Bu acı manzaraları saymakla bitmez ama bu ülke bu haldeyken 1500 odalı sarayda ülke manzarası belli ki çok güzel görünüyor. Dünya gözünüze güllük gülistanlık geliyor. Tabii ki neden gelmesin? Çünkü itibardan tasarruf olmaz diyerek lüks şatafat içinde yaşamını sürdürmeye devam eden bir iktidar. Sarayın bir günlük gideri 10 milyon lirayı aştı. Çoğunlukla yurt dışında ithal edilen ateş pahası meyve ve sebzelerle gündeme geliyor. Yatmadan önce manda yoğurdunu, Medine hurması, kestane balı, yulaf ezmesi karışımı tüketiliyor. Yani tabii hakkınızı yemeyelim. Allah için sağlıklı beslenmenin tarifini de halkla çekinmeden paylaşıyorsunuz. Yani buna da artık ne diyelim? Demek ki bizden beklenti de bu artık. Bunu da paylaştığınız için bir şükranı borç bilirsiniz.
Yatağa hiç aç girmediniz tabii. Açlıktan uyumadığınız geceler de olmadı. Hiç üşümediniz. Elektrik ve su kesintisi falan da hiç yaşamadınız. Hastanelerde sıra beklemediniz. Yolda, karda, kışta, tiplide de bekletmediniz. Çünkü zaten sizi hazır bekleyen uçaklarınız hep vardı. Tüm bunlar kimin parasıyla yapılıyor? Tabii ki bizlerin, emekçilerin, yoksulun, halkın cebinde kuruşu kuruşuna aldığınız vergilerle bu kadar lüks ve şatafat içinde yaşıyorsunuz. Ülkenin hali böyleyken AKP 20 yıldır halktan topladığı vergilerle oluşturduğu bütçeyi halka değil saraya, savaşa, sermayeye, yandaşa aktarıyor. Hark vurup harman savuruyor. Türkiye'de işsizlik, yoksulluk ve açlık artık kronik hale geldi. Geçinemeyenlerin, barınamayanların, evsizlerin sayısı her geçen gün daha da artıyor. Vergi adaletsizliği derinleşti. Az kazanandan çok, çok kazanandan az vergi alındı. Sağlık hakkı, eğitim hakkı, ulaşım hakkı, barınma hakkı, kısaca kamu hakkı piyasalaştı, ticaretleşti ve metalaştı. Bütçede toplumsal cinsiyet eşitliği yok sayıldı. Kadın yoksulluğu değil, yoksulluğun kadınlaşması gündeme geldi. Kadınlar yaşadıkları evlerde, çalıştıkları iş yerlerinde, oturdukları parklarda, yürüdükleri sokaklarda, bindikleri otobüslerde şiddete, tacize ve tecavüze uğruyor. Emek piyasasından daha az ücret alındı, karın tokluğuyla çalışıldı. Kadın emeği güvencesi düşük ücretli, esnek, kuralsız, istihdamın kaldırıcı hale geldi. Pandemi sürecinde en fazla yoksullaşan, istihdamdan koparılan, işsiz kalanlar yine kadınlar oldu. Yaşamın hiçbir alanında kadına ve kadın adına dahi görmeye tahammülü olmayan bu iktidar şiddetle mücadeleyi en kapsamlı şekilde ele alan, kadınların yaşama güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi'ni bir gece Cumhurbaşkanı kararı ile feshetti. Gasp ettiği belediyelerimizde yine en bilindik pratiğini uyguladı. İlk olarak kadın kazanımlarımızı hedef aldı. Eş başkanlık sistemimizi suç unsuru olarak gösterdi. Belediye eş başkanlarımız hala cezaevinde rehin tutulmaya devam ediliyor. Siyaset alanında kadın merkezlerine, istihdam alanlarından sığınaklara, kadınların yaşama dahil olduğu ve olmak için çözümler bulduğu her alanda saldırılar devam etti ve devam ediyor. Savaş ve şiddetin sonuçlarını en ağır şekilde yaşayanlar elbette yine kadınlar oldu. Nitekim bugün ülkede Kürt ve kadın düşmanlığı üzerinde yürütülen politikalar kadına karşı şiddeti derinleştirmekte, kadın yoksulluğunu, işsizliğini artırmaya devam ediyor. Ülkede hemen neredeyse her gün bir kadın katlediliyor ve bunun adı kadın kırımıdır. Ülkemizde bir kadın kırımı yaşanıyor ama biz bu bütçeye baktığımızda bu kadın kırımını önlemeye yönelik bir çalışma, bir anlayış, bir bütçe sürecini göremiyoruz.
İnsanlar yoksulluk sebebiyle evlerini, yaşam alanlarını, köylerini terk ederek mevsimlik tarım işçiliği yapmak için başka illere gitmek zorunda kalıyor. Gittikleri yerlerde her türlü emek sömürüsüne, ırkçı saldırılara maruz kalıyorlar. İnsanca yaşayabilecekleri, barınabilecekleri bir ortama ve koşula bile sahip değiller. 12 saat çalışıyorlar ama aldıkları bir günlük yevmiye ile tek bir öğün bile doyamıyorlar. Kölelik koşulunda çalışan milyonlarca insan mevcut. Savaş ve şiddet politikalarıyla iktidarını ayakta tutmaya çalışan iktidar yaşadığı krizin faturasını emekçilere, yoksullara, kadınlara ve halklara kesmektedir. Kadınlara, çocuklara, emekçilere, çiftçilere, işçilere bütçe ayırmaktan son derece cimri olan iktidar silaha, tanka, topa kaynak aktarmak konusunda ise çok cömert. Savaş politikalarından beslenerek, hukuku ayaklar altına alarak, halkın haklarının üstüne çökerek ayakta durmaya çalışan iktidar meclisi bir kez olsun tezkeresiz açmadı. Suriye, Irak, Libya'ya asker göndermek için onlarca savaş tezkeresi çıkardı. Her tezkere ülkeye daha büyük bir kriz olarak döndü. Suriye'de, Libya'da, Irak'ta yapılan harcamaların yanında sayıları on binleri geçen envai çeşit cihadist örgüt eğitilip donatıldı, maaşları ödendi. Hala da halkın vergisinden bunların maaşı ödenmeye devam ediyor. Maaşları ödemekle de yetinilmedi. Bu paramiliter cihadist örgütler binler insanlığa karşı suç olarak tabir edilecek binlerce suça karıştı ve insan hakları örgütlerinin bu örgütlerin işlediği suçlar raporları bu örgütlerin işlediği suçlarla dolu. AKP'nin hayalleri ve politikaları yüzünden Suriye'de başlayan iç savaş körüklendi ve bugün bu savaşın körüklenmesi devam ediyor. Milyonlarca insan savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınmak zorunda kaldı. Gelin aşamada Türkiye artık en büyük göç nüfusunu barındıran ülkelerin başında geliyor. Son dönemde artan yoksulluk ve işsizliğin sebebinin Suriyeliler olduğu üzerinde bir göçmen düşmanlığı kışkırtılmaya çalışılıyor. Göçmenler ve mülteciler yaşadığımız yoksulluğun, işsizliğin elbette ki sebebi değildir. Yaşadığımız bu yoksulluğun, sefaletin, açlığın, işsizliğin sebebi AKP iktidarının yanlış ekonomik politikalarıdır. AKP iktidarı tarafından çözüm masasının devrildiği 2015 yılından beri Türkiye halkları gün yüzü görmedi. Kürt sorununda dayatılan çözümsüzlükte ısrar politikası siyasal, sosyal ve ekonomik kriz daha da derinleştirdi. Ülke kaynakları savaş baronlarına peşkeş çekerken ülkeyi de demokratik değerlerden gittikçe uzaklaştırdı. İnsan haklarına yönelik her türlü ihlalin yaşandığı, ayrımcılığın, ırkçılığın yükseldiği, faşizan uygulamaların anneleştiği bir iklim bu iktidar tarafından oluşturuldu.
Ülkelerin demokratik gelişmişliklerinin ve demokrasi sıralarının araştırıldığı Dünya Demokrasi Endeksinde seçim süreci ve şeffaflık, sivil haklar, siyasi katılım, siyasi kültür gibi faktörlerin etki ettiği araştırmalarda 2021 yılının 103. sırada tanımlayan Türkiye, yargının bağımlı olduğu, basın ve ifade özgürlüğünün gelişmediği ülkelerin bulunduğu hibrit rejim kategorisinde yer aldı. Bu da iktidarın başarısı. Türkiye'nin 2023 yılı savunma güvenlik bütçesi 468,7 milyar TL olarak öngörülüyor. Bu buzdağının görünen kısmı, yani bütçeden kayıtlı olan küçük bir miktar. Bu miktar bile Cumhuriyet tarihinin en yüksek savunma bütçesi olarak tarihe geçecek büyüklükte. Buna çok üzerinde bir bütçe harcandığını, kara bir delik gibi ülkenin bütün kaynaklarını tükettiğini biliyoruz. Bu harcamaların artması ülkedeki vergileri artıracağı, halkı fakirleştireceği, siyasi iktidarın daha otoriterleşeceği anlamına geliyor. Zira 2023 yılı bütçesi hızla demokrasiden uzaklaşan, otoriterleşen, militarizmi yükselten, totaliter bir rejimin kurumsallaştırmaya çalışan bir siyasal iktidarın bütçesidir. Bütçeler sadece bir takım rakamlara, bilançolara, cetvellere, teknik hesaplara yer veren metinler değildir elbette. Hayatımızın hemen her alanını bütçeyle belirlenmektedir. Ödediğimiz vergilerden aldığımız maaşlara, ücretlere, yararlanacağımız kamu hizmetlerinden adalet sistemine, güvenliğimizden yaşam biçimimize, hatta etnik ve inanç aidiyetlerimize kadar her bir başlık bu bütçeyle doğrudan ilişkilidir. 2023 bütçede aslan payı her sene olduğu gibi bu sene de Diyanet'e ayrılmış. Adaletsizlik ve vicdansızlık sadece vergi toplamada değil, bütçenin dağılımında da kendisini göstermektedir. Halkın tüm kesimlerinde alınan vergiler de bir dinin, bir mezhebi finanse edilmesi için kullanılmakta. Bu sizce adil ve vicdanlı geliyor mu bu size, bu Diyanet'e ayrılan bütçe? Bu kul hakkına girmek anlamına geliyor bizce. Diyanet kul hakkı yiyor. 2023 Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifine göre bütçede Diyanet İşleri Başkanlığı'na yaklaşık 35 milyar 910 milyon 653 bin lira ayrılmış. Diyanete ayrılan pay çok sayıda bakanlığın bütçesini geride bıraktı. Peki neden? Hepimizin de bildiği üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iktidarın emrinde ve hizmetinde ideolojik bir aygıt olarak görevlendirilmiş ve böyle konumlandırılmaya çalışılıyor. Hakkını arayan, itiraz edenler şükretmesi, vaaz etmekle görevlendirilmiş. Diyanet hemen hemen her gün kadınların bedeni, kadınların kimliği üzerinde fetvalar vermekte, kadınları aşağılamaktadır. Bu ülkede farklı inanç ve kimliklerde insanların vergileriyle Bütçe oluştururken tek bir mezhebi ayrılan bu bütçe, bütçe politikasında ve kanununda diğer inançların, özellikle Alevi inancına dair ise biz ayrılan bir bütçe görmüyoruz. Seçim yaklaşırken Alevi yurttaşlara ve cemevlerine dönük bir düzenleme yapıldı. Sözüm ona iyi bir düzenlemeydi. Ancak Alevileri kontrol altına almaya çalışan iktidarın Alevilik adeta folklorik bir unsura indirgeyip cemevlerine kayyum ataması amaçlanmaktadır. 20 yıldır Alevilerin temel sorununa hiçbir çözüm getirmeyen iktidar seçimlere yatırım amacıyla Alevi inancını suistimal etmektedir. Alevilerin talebi devlet merkezi bir din yönetiminin eklentisi olmak değildir. Çözülmesi gereken eşit yurttaşlık haklarıdır. Cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilmesi ve AKP iktidarının yıllardır sürdürdüğü dinselleşme pratiğini terk ederek tüm inançların kendi özgürlüğüyle kabul edilmesidir. Seçimler yaklaştıkça EYT'li asgari ücretlere dönük de bazı düzenlemeler de olacaktır. Seçimi kazanmak için kamu harcamasından bir artışa gidilecektir. Ancak enflasyonun %84 her geçen gün artacağı için açıklık verirken kepçeyle almaya, kaşıkla verirken kepçeyle almaya devam edilecektir. 2023 bütçe teklifinde 4,5 trilyon TL'lik gider, 3,8 trilyon TL'lik gelir, yani 659 milyar TL'lik bir bütçe açığı öngörülüyor. Bu yılki açıkçası 461 milyar TL olarak tahmin ediliyor. Bu kadar büyük bir bütçe açığının kapatılması gerekir. Peki iktidar bu bütçe açığını nasıl kapatmayı düşünüyor? Her zaman yaptığı gibi halkın sırtına bindirdiği yüksek vergilerle bu bütçe açığını kapatmaya çalışacaktır. Emekçilerden alınan vergiler kamu hizmeti olarak halka geri dönüyor mu peki? Elbette ki bu sorunun cevabı hayır. Sağlık, eğitim, sosyal yardım, tarıma ayrılan paydan bunu çok rahat olarak görebiliyoruz. Sağlık harcamaları ödenekleri çok yüksek gibi görünse de aslında bunun büyük bir oranda şehir hastanelerinde hizmet alımı ve kira bedeli olarak ayrıldığını görüyoruz. Bu bütçede tarıma ayrılan kaynak sadece 143 milyar TL iken üstelik bunun yalnızca 54 milyar TL'si destek programı biçiminde küçük köylü ve üreticiye gidiyor. Geri kalan büyük ihracatçıya ve çok uluslu tarım şirketlerini desteklemeye dönük olduğunu biz bu bütçe kalemlerinde görüyoruz. Tüm sosyal yardımlara ayrılan miktar 259 milyar TL. Evet, aslında ilk bakışta bu rakamın büyük bir meblağ olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu büyük meblağ bize aynı zamanda başka bir şey de söylüyor. Ne söylüyor? Sosyal yardıma muhtaç olan yoksul sayısının ne kadar fazla olduğunu ve insanların sosyal yardımlardan geçinmek zorunda kaldığını da gösteriyor. Ama bu tabloyu AKP ne olarak sunuyor? Bundan gurur duymamız gereken, bununla mutlu olmamız gereken bir kalem olarak sunuyor. Açıkçası bu bile toplumun yoksulluğun geldiği boyutu gösteriyor. Bütçe açığı Dolaylı ve dolaysız vergilerle emekçilerden kapatmaya çalışılırken bütçe açığından daha fazla bir miktar sermaye gruplarından alınmayan vergilerle silinmekte, vergi indirimine gidilmekte, istisnalar sağlanmaktadır.
Bakın dördüncü sayfada Barış'ın bütçesi yazıyor. Kocaman. Çözüm bütçesi. Sonra barışla ilgili kısım iki sayfa sonra zaten barış'ın bütçesi bölümü var orada.
Nitekim 2023 yılı için geçen yılın bütçesinde öngörülen vergi harcaması muafiyet, istisna ve indirimler biçiminde alınmasından vazgeçilen vergi miktarı 385 milyar TL iken yeni bütçe kanunu teklifinde bu rakam 994 milyar TL'ye yükseltilmiş.
Nereden girmiş onu anlamadım ben. En son bir şey yapınca tekrar bir iki dakika bakabilir miyim ben? Bir şeyden Ha, tamam tamam tamam. Tamam tamam oldu. Görüşürüz.
Bu vergiler yoksul halktan değil zenginlerden, sermaye gruplarından alınmış olsaydı bu kadar büyük bir bütçe açığı verilmezdi. Zenginler, sermaye grupları vergilendirilmediği için bu kadar büyük bir bütçe açığı ve borçlanma meydana gelmektedir. Yıllardır aynı politika sürdürülür, yoksul halkın sırtına vergi bindirilir ama halk eşit, ücretsiz, erişilebilir ana dilde kamu hizmetinden tam olarak faydalandırılmaz. Zenginden vergi alınmaz, bütün kamu harcamaları onlara yapılır, tüm kamu ihaleleri, devlet garantili projeler zenginlere verilir, servetlerine servet katılır, zenginlere kamu kaynakları ihaleler de yetmemiş olacak ki 20 yıldır rant, kar hırsı için doğa talan edilmekte. Yasalarda yapılan değişiklikler ve yönetmeliklerdeki düzenlemelerle şirketlerin kent ve doğal hayat üzerindeki etkileri arttırıldı. HES'lerle termik santraller, mega projeler, maden ocakları, bitiyor başkan, barajlar, kelimenin tam anlamıyla doğa katliamı yaşandı, yaşanmaya devam ediyor.
Süreniz bitmek üzeredir. Son cümlelerinizi alalım.
Ama bu AKP'nin de son bütçesi olacak. Bizler halkın bütçesini, çözümün bütçesini hep birlikte yapacağız. Çözüm bütçemizi de Rıdvan Vekilimiz anlatacak.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, müsaade ederseniz.
Sizin dışınızdaki